Değerli basın mensupları, kıymetli misafirler, hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Yerli Malı Haftası, tutumlu ve bilinçli bir tüketici olmanın öneminin anlatıldığı ve yurt genelinde tüm okullarda 12-18 Aralık tarihleri arasında kutlanan özel bir haftadır. Yerli malı, ülkede yetiştirilen, üretilen her türlü mal anlamına gelmektedir. Yerli malı haftası ile de yerli üretim ve tüketim desteklenerek teşvik edilmektedir. Üretim tüketime, tüketim de üretime bağlı bir aktivitedir. Çünkü üretim olmadan gelir olmaz, gelir olmadan da tüketim sağlanamaz. Bir ülkenin gelişmesinde yerli üretim ve tüketimin önemi büyüktür. Eğer ki bir ülke yerli üretim yapamıyorsa ya dışa bağımlıdır ya da dışa bağımlı ülke olmaya adaydır. Yerli üretim olmayınca ülke tüketim ihtiyacını dışarıdan temin etme ihtiyacı duyar ve böylelikle zamanla dışa bağımlı bir ülke haline gelir. Merhum hocamız Necmettin Erbakan da her zaman yerli üretim desteklemiş ve böylelikle Türkiye'nin neler yapabileceğini ortaya koymak istemiştir. Bunun için de Gümüş Motor Fabrikası'nı ve birçok fabrikayı kurmuştur. 1982 yılında Türkiye'nin Avrupa'nın 5 büyük ülkesinden biri olmasını temin etmek için sanayide ve tarımda üretimi %100 arttırmak suretiyle küresel tedarik zincirinde ve küresel ekonomide ilk 10 ülke arasına girileceğini, bunun da büyük bir hamle olacağını anlatmıştır. Kıymetli basın mensupları, Milli Görüş her zaman yerli üretimden yana olmuş ve bu alanda pek çok adım atmıştır. 300'e yakın fabrikanın temeli atılmış ve 70'e yakını tamamlanmıştır. 462 tesis için yaklaşık 200 milyar lira harcanmıştır. Bu atılımlar sayesinde o dönemde bölgedeki işsizlik problemleri çözülmüş, Türkiye çoğu üründe artık ithal eden değil, ihraç eden ülke konumuna gelmişti. Bir yandan dış ticaret açığı kapanmaya başlarken bir yandan da milli gelir artmıştı. Böylelikle fabrikalarını kendisi kuran güçlü bir Türkiye konumuna gelmişti. Değerli katılımcılar, Yerli Malı Haftası'nda akla gelen üretim alanlarından biri de hiç şüphesiz tarımsal üretim ve gıdadır. Tarım bir ülkenin en stratejik ve önemli faktörlerinin başında gelmektedir. Bugün içinde yaşadığımız sistemsel krizin sonuçlarını her geçen zaman daha da derinden hissettiğimiz dönemde gıda güvenliği ve tarımsal üretim kapasitesinin önemi hayati bir nitelik taşımaktadır. Tarımsal üretimin yüksekliği bir ülkenin refah kaynağı iken gıda güvenliği sağlıklı bireyler, mutlu bir toplum demektir.
Tarım bugünün dünyasında artık milli güvenlik meselesi haline gelmiştir. Gıda güvencemizi ve güvenliğimizi sağlamak ise hayati öneme haizdir. Fakat ne yazık ki bugün ülkemizde özellikle iktidar tarafından tarımın önemi, çiftçimizin değeri iyi anlaşılmamakta, gerekli destekler de verilmemektedir. Çiftçimiz döktüğü alın terinin karşılığını alamamakta ve toprağa küstürülmektedir. Kanunda yer alan her yıl bütçeden tarımsal desteğe ayrılması gereken kaynak gayri safi milli hasılanın %1'inden az olmamalıdır hükmü dahi hiçe sayılmaktadır. Maalesef bugün çiftçimiz artık borçlarını dahi ödeyemez duruma gelmiş, traktörünü, toprağını ve hayvanını satmak zorunda kalmaktadır. Çiftçimizi desteklemek için kurulan Ziraat Bankası ise uzun bir süredir asli görevini yerine getirememektedir. Çiftçiye icra üstüne icra gönderilirken bir avuç yandaş için şirket borçları bir kalemde silinmektedir. Çiftçimize verilmesi gereken destek buralara aktarılmaktadır. İktidar bilmese de biz çiftçimizin emeğinin değerini biliyor. İktidar anlamazlıktan gelse de biz Saadet Partisi olarak tarımın, üretimin hayati önemini gayet iyi idrak ediyoruz. Bu nedenle ülkemizin yeniden tarımda kendine yeten bir ülke olması en öncelikli hedefimizdir. Saadet Partisi iktidarında ülkemizi dışa bağımlı kılan ithalat mantığını değiştirerek ithalata ayrılan kaynakları çiftçimize destek olarak vereceğiz. Üreticilerimizi ve ülke tarımını çok uluslu ve küresel şirketlere bağımlı hale getiren maksatlı kotalar kaldırılacaktır. Gübre, mazot, ilaç, tohum, elektrik, yem, sulama ücreti gibi girdi maliyetlerini doğrudan destek ve vergi indirimi yoluyla makul düzeylere çekeceğiz. Daha fazla ve daha kaliteli üretim yapılabilmesi için çiftçilerimize teknik bilgi ve teknolojik destek vereceğiz. Her bölgeye ve her ürüne uygun politikalar geliştirilecek ve politikaları belirleme süreçlerine çiftçi temsilcilerimizin doğrudan katılımı sağlanacaktır. Tarımsal desteklemeler tarla sahiplerine değil, gerçek üreticilere yapılacak ve yeterli seviyelere çıkarılacaktır. Tarım alanlarının amaç dışı kullanımını ise kesinlikle engelleyeceğiz. Tohumdan sulamaya, faizsiz kredi imkanından çiftçimizin borçlarını yeniden yapılandırmaya kadar daha birçok adımı hızlıca atarak tarım sektörünü ayağa kaldıracağız. Çiftçimizin alın terinin karşılığını eksiksiz alabilmesi, bereketli topraklarımızda ekilmedik bir dönüm tarım arazisinin kalmaması bizim en büyük vaatlerimizdendir.
Türkiye şaha kalkar. Biz insanca yaşamın aynı zamanda sağlıklı ve huzurlu bir yaşam olduğunu biliyoruz. Bu yüzden temiz ve güvenilir gıdaya erişimini onurlu bir yaşamın parçası olarak görüyoruz. Bu yüzden biz Saadet Partisi olarak ucuz ve kaliteli gıdaya ulaşımı kolaylaştıracağız. Türkiye'nin gıda üretimini artıracak tarım politikalarına ağırlık vereceğiz. Nüfus büyüklüğünü ve ihtiyaçlarını dikkate alarak kısa, orta ve uzun vadeli plan ve projelerle tarımsal üretim kapasitemizi artıracağız. Herkesin ucuz, sağlıklı ve kaliteli gıdaya ulaşabilmesini sağlayacağız. Çünkü biliyoruz ki çiftçimiz kazandıkça 85 milyon kazanır, tarım sektörü ayağa kalkınca Türkiye şaha kalkar. Teşekkürler.